Let's go. Time to grind, get inside your mind. Yeah, we working overtime, that's the only way to climb. We gon' make it in our prime, signing on the dotted line. Cashing checks left and right, that's the way I'm living life. Uh, I feel alive when I got a goal in sight. Chip away, I gotta fight, ain't nobody else in sight.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Challenger Ligi'ndeyiz arkadaşlar. Ormancı Yone kalırsa yine alacağız. Umarım rakip almaz. Ee, Ezreal Yuumi çektiler lan, keşke Yone alsalarmış.
Biri kesmek, biri mühürlemek için.
Böyle daha kötü oldu. Yone ile dört maçtır jungle'da kaybetmiyormuşum. Ee, Yone jungle bayağı bir çalışıyor ya da ben oynayabiliyorum. Yani maç başı biraz safe geçirirseniz e, bir iki itemden sonra zaten yok etme modunu açıyorsunuz abi Yone ile. Ee, şimdi e, takıma şöyle bir baktığımda şu Tuborg sürekli takıma gelip kötü oynuyor. Ee, adamın tüm kötü maçları bana mı denk geliyor bilmiyorum ama umarım kötü oynamaz. Karşıya baktığımda da e, Yuumi ve Ezreal görüyorum. Wukong çektiler. İnşallah Yuumi Wukong'la oynamaz. Eğer Yuumi Wukong'la oynarsa, gerçi nerf mi yemişti Yuumi? Evet, bir tık nerf yemişti ama ne kadar etki eder tartışılır. Fiora çektiler. Bu ne oğlum? Bizde ne var? Top lane Nasus var. Twisted Fate ve Karma. Karma inşallah iyi oynar. Karma oynarsa biz benimle beraber taşıyabilirim diye düşünüyorum ama Wukong çok sıkıntı. Wukong bana counter. Fizz de bana counter. Ee, Yuumi çok ayrı bir sıkıntı zaten. Bakalım nasıl kazanacağız, neler olacak. Şöyle bir elolara falan bir bakalım abi, iyi miyiz? Ee, üç tane challenger'ız. Oo, yüksek elo maça düşmüşüz. Ee, şimdi Karma dokuz yüz yetmişinci sunucuda, Nasus yedi yüz altmış sekiz, ben üç yüz küsürdeyim. Twisted dört yüz küsürde. üç challenger'ız. Karşıya baktığımda Clash görüyorum bir tane. S K Spor takımı. Riv görüyorum. Top bir Riven Challenger. Karşıda da iki üç tane Challenger var. Bizde de biz de üç Challenger'ız. Sağlam maça düştük. Top üç Twisted Fate, Top iki Nasus'umuz var. Ee, Zeri yeni geldiği için ustalığı yok. Benim ustalığım düşük çünkü çok fazla Yone maçım yok. Ama Yone'yi severiz hocam, oynarız, kullanırız. Karşıda tüylü Fizz kostümü var. Tam O T P kostümü ya tüylü Fizz. Bakalım çocuk çalıştırabilecek mi? Gidip ward'umuzu atalım. Bu arada videonun başında arkadaşlar bir like, bir yorum atarsanız çok sevinirim.
Edilenleri hatırlamak için çiçek festivali. Heh, ben unutulmayı yeğlerim.
Hala kanalıma abone değilseniz, videolarımdan bildirim almak istiyorsanız abone olup e, zil butonunu açmayı kesinlikle unutmayın ki videoların bildirimi telefonunuza, tabletinize, her nereden izliyorsanız düşsün.
Hak ettikleri yere konur. Ne kader ne de alın yazısı.
Diğer türlü abone olduğunuzda bile bildirim düşmeyebiliyor bazen. E, abone olduğunuz kanal sayısına göre çok fazla bildirim atmayabiliyor YouTube eğer bildirimleriniz açık değilse.
Yalnız
Şöyle red'i keselim.
ne ağır bir
E, umarım koridorlar kazanır çünkü elimdeki hero Yone.
şekil değiştirir.
Erken safhada böyle Riven gibi, Lee Sin gibi pataküte gank atamıyorsunuz bu şampiyonla, biraz farma dayalısınız.
Ama onları her şekilde anlarım.
Ee, Ama bir iki itemden sonra oynayabilir miyim diye düşünüyorum ama şu Fizz'den mesela tek yersek G G'yiz. Ne bileyim, ee, karşıda Yuumi var.
Azakanalar dört yanı sarmış.
Yuumi içine girdiğini kesebilecek miyiz?
Bu yıkıma
Ee, o da çok belli değil. Ama bir şekilde free kill almaya çalışacağım. Eğer free kill alırsam oyun başı bir iki tane çok rahat taşıyabilirim. Ben bu oyunu bir yandan gözüm koridorlara bakıyor. Karşı takım da iyi oyuncu. Zor maç olacak gibi bir his var içimde ama dikkatli oynamak gerekiyor. Çünkü biraz yüksek elo maçındayız. Fiora Nasus çok e, darlıyor. Fiora'ya bir gank atabiliriz ama önce burayı dönmem lazım ki erkenden beş olayım. Aa, Wukong burada.
Yalan söyler hakikati.
Buraya geliyor. Çok iyi, tamam. Nereye kadar geliyor Wukong? Derdin ne moruk? Çimende bekliyor mu acaba? Lan lan.
Örtünün ötesine.
Minyonları çalacağım, kusura bakma.
Azakanalar dört yanı sarmış.
Oy.
Bu yıkıma bir son vereceğim.
Ölmeyeyim ya. Güzel. Güzel güzel, çok iyi. Dive. Ol lan lan. O da öldü, o da öldü. Sen de bir tane kes. Aa. Fizz buraya kadar yürümüş ve S S sıfır. Evet, gerçi Twisted takiplemiş de S S attı mı atmadı mı?
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Görmedim. Görsem biraz daha geride oynardım. Neyse, Fizz de öldü. Ama kill aldı. Sıkıntı orada, ben öldüm. Asist alamadım. Yani ne anladım ben bu işten? Bir de nasıl asist alamadım ben Fizz'den?
Ne ağır bir ruh.
Çok saçma. Vurdum adama oysa ki o kadar. Buradaki yen- yengeç duruyor. Üstteki de duruyordu. Tamam.
İblisler şekil değiştirir.
Ee, beş olmadım.
Ama onları her şekilde avlarım.
Şurayı Twisted o ne ultisiydi kanka? Burayı alayım, bir beş olayım ben.
Kuşkuların seni ele veriyor.
Tamam. Bir daha gank deneyebiliriz. Eğer free kill yakalarsam.
Ne kader ne de alın yazısı.
Şimdilik biraz ormanda takılalım. Rakip base atıyor zaten Ezreal kule altında.
Yalnızca yarın.
Ee, Fiora'nın bir kill alması aşırı kötü oldu. O Fiora'yı nasıl keseceğiz şimdi? Şu Yuumi Fiora ile Wukong'la falan oynarsa var ya, savaşçı artı Yuumi, yani savaşçı hero'lar artı Yuumi çok güçlü oluyor, kesilmiyor.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Anti falan da lazım bu oyuna. Bayağı zor olacak gibi, bakalım. Wukong burada geliyor, mid'e gidiyor. Çok iyisiniz. Wukong geliyor arkanızdan, ben de geleceğim şimdi. Ha, bıraktı Wukong size, okey. Okey okey.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Olur da devam etseydi arkadan ultileyecektim Wukong'u. E, üst side'a çıkıyor Wukong. Şuraya bir darlayabilirsek, buradan bir kill falan alırsak.
Bayağı iyi olabilir.
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
Aa, canı az.
Saklanacak yer yok.
Çok iyi. Güzel. Tamam baba kaçar. Benim benim kumarım buraya kadardı kardeş. Dive atacak mısınız ona? Atsak keseriz de ben Wukong gelir melir aman hiç ellemek istemiyorum o adamı. Bırakın, aldığımızı aldık ya. Ezreal aldık. Tereyağından kıl çeker gibi salalım orayı. Darlamaya gerek yok. E, kill Zeri'de kalmış, güzel. Zeri bir tık broken hero. Eğer intlemezse çocuk taşır oyunu.
Vazgeç.
Çok rahat.
Kaseton! İblisler şekil değiştirir.
<clears throat>
Ama onları her şekilde avlarım.
Solari bitti. Aşağıda yengeç çıkıyor. Demek ki bu koridorda yengeç yok. Bak burada yengeç gözüküyor var diye gözüküyor. Aslında yok.
Layık değilsin.
Buranın görüş alınmadığı için var gözüküyor. Aslında yengeç aşağıda şu an. Hatta o yengeci aşağıda aldılar da diyebilirim.
Mühürlenenleri hak ettikleri yere koyacağım.
Ejder'de oynayalım. Wukong alıyor o yengeci. Aldılar.
Ne kader ne de alın yazısı.
Biraz bir tık oyun bilgisi vermiş oldum size burada.
Yalnızca yarın.
Ee, görüş... Aa. Ölme sakın. Oo. Onlar da flashladı. Ee, alametim istiyor bunlar. Yuumi buraya yürüdü oğlum.
Örtünün ötesine!
Şöyle vurabildiğim kadar.
Defolun iblisler! Azaklarla dört yanı sarmış.
Oo, Yuumi'nin burada olması çok büyük sıkıntı.
Bu yıkıma bir son vereceğim.
Dragon alalım hemen. Hemen dragon, hemen dragon. Hemen dragon, hemen hemen hemen. Aa, yetişmeyecek. Direkt buraya koşuyor bak, maymun, tam, tam bir maymunsun sen ya.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Küçük haritaya bakın. Alamasın bunu. Çok iyi.
Kuşkuların seni ele verir.
Güzel. Çok iyi attım lan fight'ta. Alalım mavisini de. Dragon da bizde kaldı. Smite hocam. Tamam. Gel buna. Kaçar mı? Kaçar. Okey okey okey.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ormanı dönelim. Bir kill iki asist olduk. Yani gold'la oyuna döndük demek bu bir nevi. Bunun Türkçe meali de rakibi deşeceğim. Türkçe mealiydi bu.
İblisler şekil değiştirir.
Arkadan biraz ses gelebilir.
Ama onları her şekilde avlarım.
Evde misafir var.
Senin için ümit yok.
Evde misafir var. Ben burada video çekiyorum. Biz de böyle delikanlıyız. Oynayalım buna, gel.
Saklanacak yer yok.
Yattı aşağı o.
Azakanalar dört yanı sarmış.
Kill de bende kaldı tertemiz. O Yuumi'yi de kesin abi.
Bu yıkıma bir son vereceğim.
Ya first tower'ı verdik olsun. Alamet de rakipteydi zaten. Yuumi'yi kesemediniz mi?
Mühürlenenleri hak ettikleri yere koyacağım.
Kestiniz, güzel. Ama sen de öldün. Olsun, kill'i Yuumi'ye verdin. Güzel güzel güzel. Bence bayağı worth. beş bin dört yüz gold'um var. Wukong beş bin altı yüz olmuş. I'm complete all games so games is so. Ha. Okay bro Nasus.
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
Nasus diyor ki ben çok camplendim bu oyun. Sizin diyor iş yapmanız lazım diyor. Ben Nasus'a gank atmadım. Hiç. Hemen hemen. Ama aşağıya attığım gankler başarılı oldu. Yani ödeşmiş olduk. Ya rakip Nasus'un üstüne ama açık kurdu. Ben aşağıya kurdum. Bence benim yaptığım daha mantıklı. Ben Ezreal'ı düşürdüm. Onlar Nasus'u düşürdüler.
Kuşkuların seni ele verir.
Nasus'u oyuna sokabiliriz ama Ezreal oyuna kolay kolay dahil olamaz. Gel buraya. O canı gitmiyor bunların. Bu ne? Wukong hayvan olmuş.
Azakanalar dört yanı sarmış.
Çok güçlü hero ya.
Bu yıkıma bir son vereceğim.
Onu nasıl keseceğiz moruk? Yuumi bak Wukong'la oynuyor bir de. O Wukong maymunluğunu ilan etmiş. Özgür Maymun Cumhuriyeti.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Öldün öldün. Baksana. O ne oğlum, onu nasıl keseceğiz? Lan vursam canı gitmez biliyor musun? Mahvolmuş mu çeksek buraya bir tane ya? Aklın sonu çekiyorum Fizz bana tek atmasın diye. Bu aklın sonu çok fena büyü direnci veriyor.
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
Aşırı O P item büyü direnci konusunda. Ayakkabıyı da büyü direnci çekebiliriz. Sonra bir de mahvolmuş şeker Fizz'i keseriz. Can değerine göre vurduğumuz için.
Bazen bu maskenin altında ne
Aşağıda ölme be kankam. Ölme be kankam aşağı. Neyse lan, shutdown Yuumi aldı. Öl öl. Valla Yuumi'ye ölecekseniz ölün. Ben de öleyim hatta Yuumi'ye bir tur. Nasıl rahat ediyorsak. Aklın sonunu bitirdik. Ee, Until da lazım bize.
ne kader ne de alın yazısı.
Until üç yüz gold. üç yüz gold Until alalım.
Yalnızca yarın.
Wukong'u Until'sız kesmenin imkanı yok. Bir de Yuumi giriyor içine. Fiora'ya lazım, Ezreal'a lazım, Yuumi'ye lazım, Wukong'a lazım Until. Çok iyisiniz. Aşağıda fight diyorsunuz. Ben buradan e, push atayım da alamet çıkacak. Belki alameti yılandırım.
Azakanalar dört yanı sarmış. Bu yıkıma bir son vereceğim.
Aa, Fiora da aşağı gitti. Wukong da aşağı. Hepsi aşağıda. Burası boş. Alamet zamanı, kimse yok burada. Öldünüz ama alamet alacağız gibi. Ee, Fiora gelmeye çalışıyor. Yok, Fiora buraya getirme. Tamam, Wukong base'leyecek. Base atıyor. Yetişmemesi lazım.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Zeri vur kankam. Ki, kafi. Kafi. Alamet alırsak güzel.
Tamam. Tamam. Bence güzel. Bu alamette de mid tower'ı açarsak e, Fiora da hayvan olmuş. Kaç kaç zeri kaç kaç kaç. O adam Özgür Fiora Cumhuriyeti kurmuş kendisine. Aa, kötü oldu. Boş çok boş kötü öldün kanka ya. Gerek yoktu gibi.
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi
Karşıda iki tane devlet var. Biri Özgür Maymun Cumhuriyeti, biri Özgür Fiora Cumhuriyeti. Ee, onları nasıl keseceğiz? Hiçbir fikrim yok ama şu söze inanırım. Herkesten büyük bir Allah vardır.
Ne kader ne de alın yazısı.
O yüzden keseriz ya.
Yalnızca yarın.
Değil mi? Yani inşallah. Yani umarım. Yoksa kaybedeceğiz. altı kill. Büyü direnci ayakkabısını da aldık. Şimdi ebedi e, de alabilirim aslında. Ebedi alalım. Aslında mahvolmuş alsam Fiora'ya vururum.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
E, Wukong'a damage atarım ama ebedi alırsam Ezreal'a, Yuumi'ye direkt tek atarım. Ultiyle direkt. Yani mahvolmuş can değerine göre vuruyor. Ebedi tek atıyor. Kırılganlara derken öldük mü? Aa, ultiyle de çıkabilirdim. Ama önüme atlasaydı ultim ona takılırdı.
İblisler şekil değiştirir. Ama onları her şekilde avlarım.
O da işimize gelecek bir durum değil. Oo, bu ne?
Defolun iblisler.
Güzel.
Saklan.
Oo. Özgür Maymun Cumhuriyeti ya. Direkt T P aldım bu arada. Nasus da devlet kurmuş kendine. Helal Nasus. Oğlum adam ölmüyor ya. Wukong. Tamam, öldü mü? Ay, çok fena fake attı. Ters köşe. Ters köşe ama alalım direkt. Wukong base atacak, canı sıfır. Ejder ejder T P var. Wukong base'e gidiyor. Ejder'i de alalım hemen.
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
Bak alıyormuş. Git base at lan Wukong. Aha. Ya hayat aşağı. Öyle durursan burada böyle böyle şeyle. Hayat aşağı.
Azakanalar dört yanı sarmış.
<clears throat>
Bu yıkıma bir son vereceğim.
Geliyorlar. Tamam.
Saklanacak yer yok.
Çok iyi.
Kuşkuların seni ele verir.
Ölmeyeyim. Lan nasıl öldüm ya? Ya bu maymun çok vuruyor. Bir de tank kasıyor. Yani can man kasıyor, vuruyor. Çok güçlü hero ya. Tam Elodog şu Riven var ya karşıdaki. Tam Elodog ya. Çocuk üç sezon boyunca sadece Riven oynadı. Çok güçlü diye. Şimdi Wukong'a dönmüş kral. O kadar Elodog olmaya gerek yok. Arada böyle relax hero'lar çek ya kanka. Vallahi bak bir jungle yone de falan dene yani. Jungle Lee Sin falan dene biraz.
Şu hero'ya bakar mısın moruk? Bak bu, bu ne?
Bazen maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Mal çar ya diyor ya. O çar var ya, harbi mal çar ya. Oyundaki en bozuk jungle'lardan. Oynaması da zevkli değil. Yani diyeceksin ki abi sen niye oynamıyorsun? Yani üç maç Wukong atıyorum, dördüncü maç mide bulantısı geliyor.
Ne kader ne de alın yazısı. Yalnızca yarın.
Flash at. Çocuk korkudan her şeyini bastı oğlum. Bu korku Ezreal'a dört sene daha yeter lan. Gel. Gel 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 gel. Kaçmasın bu. Kaçar mı?
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Kaçmasın. Kaçmasın. Flash'ım var. Güzel. Aha Fiora geldi. Baksana moruk. dört kişiyiz. Flash at. Güzel. Helal lan Nasus. Helal lan Yusufi. <clears throat> İyi oyuna döndük ya. Nasus ölme kankam, seni ebediyen kurtarmaya geliyorum. Bu da ölürse maymun ölür mü? O maymun ölür mü hiç ya? Cümlesi bile bozuk. O maymun ölür mü hiç yani? Maymunun ölmeyeceği cümleden belli.
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim. Kuşkuların seni ele veriyor.
Amk maymunu. <laughs>
Umut verenleri hak ettikleri yere koyacağım.
Hemen bir base'leyelim. Anti ultimate'ini tamamen bitirelim. Yani adamların çaldığı canı şöyle bir tamamen azaltalım. Bir de ebedi alalım şuradan hemen.
Ne kader ne de alın yazısı.
Fani hatıratını tamamen bitirmemin sebebi alt item o kadar çok e, anti-heal vermiyor.
Yalnızca yarın.
İtemi tamamlayınca daha çok anti-heal alıyorsunuz. O yüzden her türlü daha karımsı gibi bir şey oldu şu an. Bir tık e, saldırı hızından düştük, damage'den düştük ama anti-heal yani önemliydi.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Yuumi falan var karşıda moruk. Adam perma can basıyor. Ya yine içeride öldüm. Kafayı yiyeceğim. Ölmeyin. Herkes ölmesin. Nasus geliyor fight'a. Fiora sekiz yüz vurmuş ya. Fiora ne kadar çok vuruyor. Aa, boss fight'a indi. Nasus'a bak. Sadece Nasus izle abi. Aha öldü lan Wukong. Nasus şeyi kes. Fizz'i kes. O ne? Ona. Ona la. Aa tamam. Yuumi. Ya şu hero bozuk dememden sıkıldınız ama. Şu Yuumi de bozuk. <laughs> Wukong da bozuk. Moruk.
Dokunduğum bana tek atıyor ya. Bak bak, kestin sen onu. O öldü mü? Oğlum o ne?
Azakanalar dört yanı sarmış. Bu yıkıma bir son vereceğim.
O ne? Yuumi öldürtmüyor. yirmi üç yirmi üç oyun. O kadar dengeli maç gidiyor ki. Skor yirmi üç yirmi üç. Ayakalar mıyım lan onu?
İblisler şekil değiştirir.
Aha.
Ama onları her şekilde avlarım.
Manası yok.
Saklanacak yer yok.
<laughs> Çok iyi. Güzel, çok güzel oldu bu. Değerlendirelim bu hareketi. Sesim kesildi. Oynayalım.
Azakanalar dört yanı sarmış. Bu yıkıma bir son vereceğim.
Wukong kaçma. Kaçman, kurtulaman. Çok iyi. Bu Fiora'yı kim kesecek ya?
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Bu Fiora'yı kim kesecek ya? Güzel. Öldü lan. Ya ne zaman şunu kim kesecek desem Nasus çıkıp kesiyor adamı. Beni mi duyuyor Nasus? Bana artistik mi yapıyorsun? Ben keserim diye. T P var bende.
Mühürlenenleri hak ettik.
Dragon çıkıyor altı saniye beş saniye. Bir de melek alacağım.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Normalde mahvolmuş almam gerekiyor benim bu rakibe de. Yok ya. Melek alalım. E ile içeri girdim de hero çok ayakta kalamıyor. Onu bir çözmemiz lazım. Gelecekler. İstiyorlar Dragon'u.
Bu ağır geliyor.
Kes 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 kes. Oyun biter.
İblisler şekil değiştirir.
Çok iyi.
Ama onları her şekilde avlarım.
Gel Baron'a. üç Dragon olduk. Dragon. üç Dragon'ız. Gel gel Nashor'a gel. Baron al midden ee, pushlayak.
Kuşkuların seni ele verir.
Sonra bitirelim. Totem atmışlar Baron'a.
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
Oğlum Ezreal flash attı. Nereye geliyorsun? Aha. Tamam. Ölsün ya bu. Ultim dönüyor bak.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Bak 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 gör beni bak bak. Hop. Aa yat aşağı. Ya vururum tokadı aşağı şapala yat aşağı.
Vazgeç.
Flash milash atıyor bir de ya.
Mühürlenenleri hak ettikleri yere koyacağım.
T P var, hemen geri gelebilirim buraya.
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
Teleport is here ama ha tam teleport lan, red'imi alsam T P mi atsam? Şu item de bitsin de bir.
Oh, meleği de aldık. T P'yi de koyduk. Babaları gelsin, kurşun iki buçuk liradır ha. Biter bu oyun buradan ya.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikat.
Bir ulti atsam şöyle iki üç kişiye.
Kuşkuların seni ele
Dedim lan ne taşı. Saldılar mı? Saldılar maçı ya. Yo, salmadı. Niye salmıyorsun evladım maçı? Niye salmıyorsunuz lan maçı? Ha, pasta var, börek var, çörek var. Neye bakıyorsun?
Ne kader ne de alın yazısı.
Gel buraya. Bitiyor ve biter.
Yalnızca.
Yatın aşağı, güzel. Maç acayip iyiydi lan. Çok oynaması keyifliydi. İzlemesi çok keyifli olur bu maçı. İki takım da bayağı iyiydi ya. kırk sekiz damga Challenger'mışız. kırk dokuz damga Çilingir olduk. Evet. M V P ha verdi mi? Oo, bu maçta da M V P olamasam oturur ağlar. Oyunu bırakırdım kankam. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.